Ekonomideki gelişmelere geçiyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nureddin Nebati paylaştığı grafiklerle milli gelirin faiz yerine üretimle büyüdüğünü açıkladı. Bakanın paylaşımına ekonomistlerden hem itiraz hem de tepkiler geldi. Milli gelir faiz yerine üretim ve yatırımla mı büyüyor?
Ne yapıyorlarsa tam tersini söylüyorlar veya ne söylüyorlarsa tam tersini yapıyorlar.
Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati sosyal medyadan yaptığı paylaşımla faizle ilgili kritik bir açıklama yaptı. Alın teriyle artırdığımız milli gelirimizin büyük bir kısmı artık faize değil yatırıma harcanıyor. 2002 yılında toplanan her 100 lira vergi gelirinin 85 lira 70 kuruşu faiz harcamalarında kullanılırken 2021 yılında 15 lira 50 kuruşu ve 2022 yılında ise yalnızca 13 lira 20 kuruşu faiz ödemelerinde kullanıldı. Bakan Nebati'nin açıklamalarına ekonomistlerden tepki geldi. Uzmanlar toplanan vergilerdeki artışı ve bütçe rakamlarındaki faiz payı artışını hatırlattı.
Faiz ödemeleri 2012'de bütçeden 48 milyar, 2013'te 50 milyar, 2014'te yine 50 milyar, 2015'te 53 milyar, 2016'da 50 milyar, 2017'de 56 milyar. Referandum geçti, başkanlık geldi.
Sayın Bakan, kamu yatırım oranından haberiniz var mı? Kamu yatırım oranlarını da paylaşmanız gerekmez mi? Çünkü kamu yatırım oranı 2000 öncesinin yarısı seviyesinde. Söyleminiz gelir ve borç yapısına bakıldığında yanlışlar içeriyor. Türkiye'de gelir TL üzerinden yaratılmaktadır. Borç stokunun yapısına baktığınızda dövize endeksli kısmının %65,5'i olduğunu görürsünüz. Kur arttıkça borç stokunuz durduğu yerde artar.
Başkanlığa kadar Türkiye'nin bütçeden faiz ödemesi 50 milyar seviyelerinde yıllık. Başkanlık geldi. 2018 74 milyar, 2019 99.9 milyar, 100 milyar, 2020 134 milyar, 2021 181 milyar, 2022 şu anda 207 milyar 9 ay, yıl sonuna 330'a çıkacak.
2002'de faiz harcamalarının milli geliri oranı %14,3'tü. Bu oran 2017 yılında %1,8'e kadar geriledi. 2018 yılında Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra ise faizin milli gelir içindeki payı yeniden yükselmeye başladı. 2021'de %2,5'a kadar çıktı.
Bak, AK Parti müthiş başarılı bir parti bak. Kesinlikle. Yıkımları yapım diye satabiliyor.
Geçtiğimiz yıl faize bütçeden 300 milyar liranın üzerinde pay ayrıldı. Bu yılsa bütçeden faize ayrılan pay 565 milyar lira.